Selam arkadaşlar. Yeni videomuzda hoş bulduk. Arkadaşlar, sizlere Yemin dizisinden bahsedeceğim. Yemin dizisi yeni bölümde neler olacak? Cavidan cadısı yine yaptı yapacağını. Gülsüm'ü para karşılığında tutup ve herkesin hisleriyle oynadı. Reyhan Gülsüm'ü öz kardeşi sandı. Cavidan Reyhan'a takıntılı hale geldi. Ne yapıp da edip Emir'le Reyhan'ı ayırmaya çalışmaktadır. Ama Gülsüm Reyhan'ın saf biri olduğunu, kalbinin güzelliğini görünce onun ablası olmadığını umarım söyleyecektir. Gelelim Narin ve Kemal'a. Narin geçmişte olanları Kemal'e söylemediği için Kemal Narin'i affedemiyor. Narin'in peşinde olan mafyadan Kemal korkmaktadır. Masala bir kötülük gelmesinden korkan Kemal, Narin'i konaktan gönderemiyor da. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni bölümde neler olacak izleyip göreceğiz. Bizlere destek için abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. İyi seyirler arkadaşlar.